Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yapımı istenen güzel bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Modelimizin ara kısmında sinek kanadı var arkadaşlar. Ben burada ilk ara kısmını yaparak hazırladım ve sinek kanadından sonra ara kısmından sonra buraya 12 tane zürafa yaptım. Şimdi hemen geriye doğru 2, 4, 5. zürafaya batıyorum. Bu şekilde geri döndüm. Arasında 7 tane zürafa bırakmış oldum. 2, 4, 6, 7. Dilerseniz arasındaki mesafeyi birazcık daha uzatabilirsiniz. Şimdi hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Yanındaki zürafaya battım. Buraya küçük bir tepe oluşturacağız. Sondaki zürafaya battım. Zürafa sayım 4 tane kaldı. Baştaki zürafaya batarak tekrar buradan geri döndüm. Burada zürafa sayım 3 tane kaldı. Buradan en sondaki zürafama batıp aşağıya indim. Arasına tekrar 7 tane zürafa yapıyorum. Ve 7. Buraya 7 tane zürafa yaptım. Şimdi arasına sinek kanadı yapmaya başlıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Son yaptığım yuvaya batarak buradan geri dönüyorum. Buradaki yuva zürafadan birazcık daha büyük olduğu için yuva diyorum arkadaşlar. Eğer zürafa atımlarınız geniş ise, bir yaprak sığacak kadar ise büyütmenize gerek yok. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya iniyorum.
İkinci pırpıra batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya indim. Buradaki pırpırları fazla uzun bırakmıyorum arkadaşlar. Üçüncü pırpıra batarak yukarıya tekrar döndüm. Tekrar buradan aşağıya indim. Dördüncü pırpıra batarak yukarıya dönüyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Şimdi arasında 4 tane zürafamız var. 1, 2, 3, 4. Hemen 5. zürafaya batıp buraya yuvayı oluşturuyorum. Bu şekilde ara kısmını da tamamlayacağım. Diğer ara kısmını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerini yapmaya başlayalım. Tam ortadaki zürafanın içine batarak buraya düğüm atıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte 1, 2, 3, tekrar batıyorum ve dördüncü pırpırı da yapmış oldum. Toplamda buraya 4 tane pırpır yaptık. Şuradaki fazla olan ipi kesiyorum.
Şimdi burada ipimi koparmayacağım arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafaya değil bir alttaki zürafaya batıyorum. Buraya bir geçiş yapıyorum. Dilerseniz ipinizi kesip oradan tekrar başlayabilirsiniz. İpimi koparmadan devam edeceğim. Oyamın arka yüzünü çevirdim. Hemen ilk pırpırın içine batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Bu şekilde buraya yuvalar oluşturuyorum. Toplamda 5 tane yuva olacak. Sondaki pırpıra battım. Şimdi buradaki zürafaya değil, en üstteki kenardaki zürafaya değil, bir alttaki zürafaya batıyorum. Biraz daha küçülteceğim. Evet. Bu şekilde 5 tane yuva oluşturmuş oldum. Oyamın tekrar düz yüzünü çevirdim. Yuvanın içine batarak bir geçiş yaptım. Tekrar yuvanın içine batıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. İkinci pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Üçüncü pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum.
Dördüncü pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Bu şekilde 5 pırpırdan oluşan bir sinek kanadı yapmış olduk. Hemen bir sonraki yuvaya geçiş yapıyorum. Yine buraya da sinek kanadı yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Burada olduğu gibi ikincisini de yapıp tamamlayacağım. İkincisini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üçüncü yuvaya hemen batarak bir geçiş yapıyorum buraya. Buraya sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. 2. Tekrar batıyorum ve buraya pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte 1, tekrar batıyorum. 2. Buraya 2 tane pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi burada 2 tane sık iğnemiz vardı. 1, 2. Hemen bir sonraki yuvaya batarak geçişimi yaptım. Yine buraya da sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Bu iki yuvaya da sinek kanatlarını yapıp tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerini yapmaya başlayalım. Hemen ortasındaki ilk pırpıra batarak buraya düğüm atıyorum. Yanındaki pırpıra batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Yuvanın içine batıp buradan geri dönüyorum. Ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum.
1, 2, 3, 4 ve son pırpırı yapıyorum. 5. Bu şekilde üzerine pırpırları da yaptım arkadaşlar. Ve ipimi kopardım. Şimdi bu ara kısımlarının üzerinde de pırpırlar var arkadaşlar. Hemen bir tanesini birlikte yapalım. En üstteki 5. pırpıra batarak buraya düğüm atıyorum. Buraya da pırpır yapıyorum. Buraya da 3 tane pırpır yapmış oldum. İplerimi kesiyorum. Bu şekilde diğerlerini de yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.